Sivas Orman Okulu toplu kamp alanları oluşturulacak. Nereye? Paşa Fabrikası'nı geçtikten sonra hemen arkasında izcilere ait olan bir alan vardı. Yeşil bir alan, izcilik kampı yapılan bir yer vardı. O bölgenin yeniden dizayn edilerek Sivas'a Sivas Orman Okulu kazandırılması yönünde adım atılacağının müjdesini verdi Vali Ayhan sevgili izleyenlerimiz ve işte bununla ilgili de çalışmalar başlatıldı. Proje aşamasına şu anda yer incelendi, incelemeler yapıldı ve Sivas Orman Okulu kümes, hayvan yetiştirme, yani çocukların doğayla iç içe olması, çocukların doğada iyi bir kaliteli zaman geçirmeleri adına açık hava dersleri işte burada verilecek. İşte çocuklar geçmişte oynanan oyunları veya da hayat, yani bizim özellikle çocukluğumuzda yaşadığımız birçok oyunu da açık havada dersler eşliğinde orada keyifli zaman geçirecekler. Bununla ilgili işte Sivas'ta sevgili izleyenlerimiz Sivas Orman Okulu projesi hayata geçiriliyor. Bununla ilgili de Sayın Vali yerinde giderek çalışmaları inceledi. Biz de o fotoğraf karelerini sizlerle şu anda paylaşıyoruz. Evet, Sivas Orman Okulu projesi hayata geçecek. Bunun çalışmaları, bunun işte proje kapsamındaki neler yapılacağı da Vali Ayhan yerinde inceleyerek bölgeyi gitti, gezdi, inceledi ve bölgede o alanın bu iş için hangi neleri yapılacağı, bu iş için nelerin ihtiyaç olduğunu da orada yerinde görerek atılacak adımlar da böylece işte yerinde inceleme yapılarak gerçekleşecek. Sivas Orman Okulu çocuklarımız için güzel bir proje, güzel bir çalışma, emeği katkısı olan bu projeyi, bu fikri Sivas'a kazandıracak olan kişilere de biz de teşekkür ediyoruz. Hemen şöyle bir bakalım, tabii ki Orman Okulu'yla ilgili de notlarımız vardı. Orman Okulu Paşa Fabrikası Piknik ve Mesire alanı arkasında bulunan Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne ait İzcilik Eğitim Merkezi'ne yapılması planlanıyor. Ve bunun adı Orman Okulu Projesi. Bu alanda Vali Ayhan ve beraberindeki heyetle birlikte inceleme yaptılar. Vali Ayhan eğitimi sınıflardan artık dışarıya taşımak gerektiğini, doğaya taşımak istiyoruz dedi. Görerek, dokunarak, hissederek bir eğitimin olmasından yana şeklinde açıklamalarda bulundu. Açık hava dersliği, hobi bahçeleri, bitki yetiştirme alanları, toplu kamp alanları, açık hava etkinlikleri, ağaç altı oturma alanları, kümes hayvan yetiştirme gibi birçok aktivitelerin yer alacağı Sivas Orman Okulu projesinde Sivaslı öğrenciler doğayla iç içe olmaktan bence müthiş derecede keyif alacaklar. Çok da mutlu olacaklar. Gerçekten çok anlamlı, çok güzel, yerinde bir proje. Hatta projenin sizlere şöyle bir fotoğrafını büyük bir şekilde ekranlara hemen şöyle taşıyalım. İşte görmüş olduğunuz gibi bu proje hayata geçirildiği takdirde öğrencilerimiz artık kapalı alanlardan doğaya, açık alana çıkacaklar. İşte Sivas Orman Okulu toplu kamp alanları oluşturuluyor ve bu projeler hayata geçtiği takdirde gerçekten Sivas için çocuklarımız o bölgede en güzel şekilde hayatlarını sürdürecekler ve en iyi şekilde bu imkanlardan faydalanacaklar. Amaç nedir? Öğrenciler işte kapalı alanlardan açık alanlara çıkarmak ve bu açık alanlarda da iyi bir şekilde öğrencilerimizin doğayla iç içe güzel bir şekilde hayatlarını sürdürmeleri işte görüyorsunuz. Birebir işte orada tavuklar, işte hayvanlar, küçük böyle hayvanlar, çocuklar da doğayla iç içe ders yapma imkanı elde edecekler. Güzel bir çalışma, güzel bir proje. İnşallah kısa sürede şehrimize bu projeler kazandırılır. Temennimiz budur tabii ki. Bu projeler şehrimize kazandırıldığı takdirde öğrencilerimiz de bu alanlardan güzel bir şekilde faydalanacaklar. Onun için projede emeği, katkısı olan biz herkese teşekkür ediyoruz. Sivas Orman Okulu açık hava dersliği. Artık dersler kapalı alanlardan açık alanlara böylece bu proje sayesinde yansıyacak. Bu proje sayesinde hayata geçecek. Bu proje sayesinde de öğrenciler ders alanlarını doğada daha güzel, daha hoş bir şekilde gerçekleştirecekler. Sivas Orman Okulu projesi şehrimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Orman Okulu işte İzcilik kampının olduğu yerde bu proje hayata geçirilecek. Güzel bir proje. Emeğinize sağlık şimdiden. Bu proje hayata geçirildiği zaman öğrencilerimiz daha da mutlu, daha da keyifli bir eğitim almanın mutluluğunu yaşayacaklar. Biz